Peygamber Efendimizin güzide yaşantısı Kur'an-ı Kerim'in hayata aktarılmış halidir. Dolayısıyla kim Resul-i Ekrem'in aleyhissalatü vesselam yaşantısını kendisine rehber edinirse Allah Teala'ya tabi, onun sevgisine mazhar olmuş olur. İşte Allah Resulü aleyhissalatü vesselam kendisine iman etmiş olan sahabe-i kiramın Rablerinin rızasına ve sevgisine nail olmaları için onlara daima güzel söz ve tatlı dille öğütlerde bulunmuştur. Bir defasında Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam abdest alan Sa'd bin Ebu Vakkas'ın yanına uğramış, bir müddet abdest almasını izlemişti. Derken onun suyu fazlaca kullandığını görünce bu ne israf diye buyurdu. Sa'd bin Ebu Vakkas biraz da hayrete düşerek abdestte de mi israf olur diye sordu. Bunun üzerine Resulullah aleyhissalatü vesselam israfın sadece kullanılan şeylerin tükenmesini esas alan bir yaklaşım tarzı olmadığını, kamil bir mümin olmanın ve Müslüman hassasiyeti oluşturmanın ancak bir bilinç inşa etmekle elde edilebileceğini öğreten şu nasihati yaptı. Evet, akan bir nehirden bile abdest alıyor olsan israf olur. Muhakkak ki Resulullah doğru söyledi.